Trambolin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Slap, tokatlama oynayacağız. Slap <laughs> daha doğrusu ifadeyle. Base plate üzerinde oynanıyor. Çevrenizdekilere tokat atmaya çalışıyorsunuz. Adamlar sokak levhasını almışlar. Onunla giriyorlar. Zeminde tutunmaya çalışıyorsunuz. Aşağı düşmemeye çalışıyorsunuz. Oyundaki temel amacınız bu. Böyle ilginç bir oyun. Böyle gönderip atıyor sizi. Böyle bir tokat atmaya deneyeyim. Oo! <laughs> O beni aşağı attı. Hayır, alttaki şey de ilginç. Toka. Tokat sığmamış sanırım. Tokat yiyince yüzünüz de değişiyor. Yüz ifadeniz de değişiyor. Evet, tokat attım galiba. Hayır, sokak levhalarıyla saldırıyorlar. Ayıp yani. Of. O bana vurdu. Yatıp yatıp kalkıyorsunuz. Hacı yatmaz gibi. Değişik bir oyun. Ah, ben ona vuracakken o bana vurdu. Neyse, kapacağım bu işi. Karakterler de hani herhangi bir kaplama yok. Dummy figür şeklinde. Ama güzel uçuyorum. Güzel uçuyorum. Bunu kabul edelim. <laughs> Dans ederek. Kaç kere düştük ya, sayamadım. Basit bir oyun olmuş. Dans ediyor. Ensesine bir tane vuralım mı? Ah, son anda. Hah, bir tane vurdum. Hala dans ediyor. Bir tane daha vurdum. Atar mıyız aşağıya? Bir tane daha, birini attık. Evet. Kills 1 diyor. Bir tokat daha. Vurduk galiba ama. Kenardan şöyle. Ah, o bize attı. Geliyor. Şöyle bir tokat daha. O galiba ben attım yine. Tam anlaşılmıyor da. 2. Kills 2. Bir tokat. Hop. 3. Aşıyoruz kendimizi.
Burada spawn oluyorsunuz. Furdi furuldi. Bir furdi bir furuldi. Kilimiz artmadı ama. Yerden yere çalıyorlar. Bu ne ya? Kafasında lastik ördek var. Evet, buradan. Oo, yine düştük. Şöyle bir tokat daha atar mıyız? Dizin üzerine kapandı ha. Birini attık ama düştü mü? Düşmedi. Kıl payıyla kurtardı. Ne yapıyorsun abi? Buna ne oluyor? Anca suratı değişiyor. Vuruyorum, vuruyorum, bir şey olmuyor. Vuruyorum, vuruyorum, bir şey olmuyor. Oo, ikisini birden. Bir de ben de düştüm arkalarından. Yalnız gitmesinler. Yalnız kilimiz artmadı hiç. Biz düştüğümüz 4, ha 4 oldu şimdi. Biz düştüğümüz için mi diyecektim. Oo, taklayı gördünüz mü? Güzel taklaydı bence. Bir ıska daha. Ne oluyor? Polka yapıyoruz. Bunlar nasıl uçuyorlar? Zıplayıp nasıl vuruyorlar? Onu bir denemek istiyorum. Şöyle. Oo, o beni vurdu. Bir tokat daha. Böyle bir aralık bulsam. Böyle olmadı. O beni attı. Çözeceğim ama onu da. Bir tokat daha. Bir tokat daha. Bir tokat daha. Kıl payıyla kurtardı ya. Bir tokat daha havada yapıştırabilir miyim dedim. Vurdum ama düşmedi. Hadi bir <laughs> sağlı sollu dönüyoruz. Evet, atamazsınız bizi. Artık kaptım diyecektim ki bir kez daha düştük. Vur abi. Bir yapıştır. Düşüremezsiniz beni. Bir yandan da bu uçmayı çözmeye çalışıyorum tekniğini. Nasıl oluyor diye. Ortada olduğunuz zaman güvendesiniz. Orta çok sıkıntı değil. Uçurdular beni. Şöyle bir deneyelim. Gel abi. Gel bir tokat. Kovayla beraber seni bir daha. Oo, havada takla attırdım. Bu zıplamayı yapabilir miyim ben?
Ha, çok dayak yiyince de canımız gidiyormuş. Bir de şu hareketi mi denesem acaba? Şuradan bir tokat. Hah, şimdi oldu. Hah, işte böyle. Bom. İşte böyle. Zıplayıp tokat atabiliyor muyum? İşte çalışa çalışa olacak gibi. Zıpladım. Gel abi gel gel. Kaçma gel gel. Zıplayıp uçuyorum. Oo. Neyse, çok basit bir oyun. Bir görmeniz açısından. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.